İyi akşamlar dostlar. otuz Aralık iki bin yirmi dört tavan ve taban olan hisselerle tavanda ve tabanda bekleyen adetlerin ve bunların son yedi günü ortalamasına bakalım arkadaşlar. Nedir? Son yedi günü oranına bakalım arkadaşlar. Nedir ne değildir diye. Hemen bakalım. İlk hissemiz Sanfuen tabanda yüz otuz üç bin bekliyor. Anadolu Efes bir milyon beş yüz otuz bin ve Akol'da arkadaşlar iki yüz elli bin ki biliyorsunuz Akol karanlık odada taban oldu arkadaşlar. Eksi beşte karanlık odaya girerken eksi dokuz virgül doksan altı ile kapattı gözüküyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da tabanda bekleyen lot sayısını arkadaşlar yüzde otuz altı ve yüzde kırk bir gözüküyor hem Anadolu hem Efes'te hem Akol'da. Bu da arkadaşlar yarın biraz da belli doğrultmaları zor gibi gözüküyor. Tabii ihtimal dahilinde konuşuyoruz arkadaşlar. yüzde yüz olacak diye bir durum söz konusu değil. Taban olacak demiyoruz arkadaşlar ama artıya geçmesi biraz zor gözüküyor. En azından artı kapatması biraz zor gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Peki gelelim arkadaşlar C G Cam e, taban tavanda altı buçuk milyon, Naten dört milyon doksan bin ki Naten arkadaşlar güzel bir haber açıkladı, onu da söyleyelim. E, videolarımda var, bakarsınız. Pehol'a baktığım zaman on milyon sekiz yüz altı bin, Park Madencilik iki yüz elli iki bin, Ata T B yirmi beş bin, Ak Enerji on üç milyon lot, Huner dört milyon yedi yüz kırk bir bin, Yunsa'da bir milyon sekiz yüz on bin. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar tavan olma ihtimali en yüksek iki tane ise Ak Enerji ve Naten olarak karşımıza çıkıyor. Tavanda bekleyen lot sayısı Ak Enerji'de yaklaşık bir nokta dört günlük lot var gözüküyor arkadaşlar. Naten'e baktığımız zaman da bir nokta sıfır yedi günlük lot var gözüküyor. Tabi bunlar yüzde yüz olacak değil arkadaşlar. Sadece ihtimalden. Neden dolayı ihtimal diyoruz? Tavanda bekleyen lot eğer silinmezse arkadaşlar, yani tahtacılar tarafından bilerek art niyetli şekilde yapılmadıysa arkadaşlar büyük ihtimal yarın tekrar yukarı yönlü hareket olur bu ihtimaller arasında. Tabi yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.